Merhaba köfteler, ben YüceAdmin. Şu an sizlere Reyiz'in fivem macerasını sunacağım.
User joined your channel.
Şu an Reyiz ilk defa hayatında, sanırım hayatında fivem'e girdi ve etrafına bakıyor. Ne yapıyor Reyiz? Evinden mi çıkıyor? Bir yerden çıkıyor. Herhangi bir yerde olabilir. Bakalım bu macerada Reyiz bize ne yapacak? Reyiz yürüyor. Orada bir araba var. Çok ışıltılı, garip bir araba. Acaba o araba onun mu? Koşuyor o arabaya. Ne yapıyor? Niye koşuyor? Belli değil. Yürüyebilir ama yürümüyor. Reyiz kilolarını eritmeye çalışıyor sanırım. Araba kahverengi bir kirpas içinde. Sanırım başkasının arabası, çalmaya çalışıyor, çalamıyor. Evet, bindi arabasına. Ve arabası oynadı. Arabasının renklerine bakın. İnanılmaz, inanılmaz. Bu nasıl bir renk? Evet, Reyiz gidiyor. Reyiz sol yaptı. İnanılmaz heyecanlı fivem dünyasını görüyorsunuz siz de. Çok heyecanlı. Ben şu an heyecandan kalbim küt küt atıyor. Umarım sizin de öyledir.
User left your channel.
Ne yapıyor Reyiz? <chuckles> Işık da yok, bir şey de yok. Durdu öyle. Bir sağına bakıyor, bir soluna bakıyor. Yavaş yavaş önüne bakıyor. Hafif sağa çevirdi kamerasını. Durdu. Slash do yapıyor. Acıktım galiba diyor. Reyiz acıkmış. Evet, şu an bir renk geldi. <chuckles> Şu an bir macera geldi. Reyiz acıktı. Biliyorsunuz Reyiz hiçbir şey için panik yapmaz ama acıktığı zaman yer yerinden oynuyor. Şu an ben de çok heyecanlıyım. Reyiz acayip aç. Reyiz ne yapacak? Aç. Haritadan yemek arıyor şu an.
Yemek yemek için bir yer arayacağız tabii ki.
Şu an Reyiz haritadan yemek arıyor. Ot mu yesem diyor, taş mı yesem diyor, ne yapsam diyor. Bakalım Reyiz son hız gidiyor.
User joined your channel.
Acaba spin atacak mı Reyiz'in?
User joined your channel.
Şu an elleri terliyor.
Left your channel.
Klavye yapış yapış. Reyiz açlıktan ölecek. Sağ sol yapıyor, salto atıyor. Dünya birbirine girdi. Spin attı. Spin attı Reyiz, spin attı. İnanamıyorum. İnanamıyorum Reyiz. Şu an markete geldi sanırım. Market gibi bir şey var orada. Durdu. Ama Reyiz çok yavaş iniyor. Cool'luğunu bozmak istemiyor. Aç, aç olduğunu kimseye belli etmek istemiyor. Çünkü bir havası var oyunda. Şunun tipine bakarsanız havayı anlarsınız karakter tipinden. Markete geldi. Markette ne var? Bir dal cugara var. Ee, Nicky Knox var.
User left your channel.
Diğeri bilmem neler var. Orada iğrenç bir şey var. Çakmak var. Çakmak mı yiyecek? Bir şeyler alıyor. Ne aldığını kendi de bilmiyor sanırım. Çakmak aldı. Pet şişe aldı mı? Almadı.
Aa, param mı yok? Ama çok açım.
Ne oldu? Reis'in parası yok. <chuckles> Reis açlıktan ölecek. Parası yok. Şu an düşünüyor sanırım. Etrafına bakıyor. Ne yapsam diyor. Şuradaki kutuyu mu kemirsem diyor. Düşünüyor sanırım şu an. Biz de düşünüyoruz. Reis'in parası yoksa ne yapabilir? Soygun mu yapsın? Arabasını mı satsın? Evet.
Arabamı satamam, gezemem ki.
<chuckles>
Ah, bir kemerimi takayım.
<chuckles> Evet, reis aç ama kurallara uyuyor. Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım. Ehliyet ke- kemerlerimizi takalım. Arka koltuktakilere de kemer taktıralım.
User left your channel.
Reis'den güzel bir mesaj burada. Konuyu nasıl da değiştirdi aç olduğu halde.
User joined your channel.
Evet, reis nereye geldi? Bize hiçbir şey anlatmıyor, söylemiyor. Çok gizemli reis. Reis'in ne yaptığını kimse bilmiyor.
Bankada param olabilir galiba ama inşallah vardır. Bakalım.
Reis bankaya geldi. Veznede kimse yok.
Ya bu devirde nasıl kredi kartı
Reis
User left your channel.
geçmez bir market? Anlamış değilim.
Evet, reis parmağını okutarak veznedara parmağını gösterdi sanırım. Nasıl bir bankaysa da bu, parmağını uzattı vezneden içeri, adam parmağına baktı ve onay verdi ve kredi kartını vezneye uzattı.
User in your channel timed out.
Çok garip. Kartı geri aldı oradaki veznedeki olmayan adamdan. Evet, belki ileride teknoloji böyle gelişecek. Biz de bankalardan böyle alışveriş ol- yapacağız ama bankada hâlâ vantilatör olacak mesela.
User joined your channel.
Evet, reis çıkıyor. Paslı ama içine binince ışıldayan pavyon arabasına geri biniyor ve bir U dönüşü yapacak.
User joined your channel. User left your channel.
Reis açlıktan ölecek.
User left your channel.
Evet, bakalım yetişebilecek mi? Reis parayı aldı. Hâlâ yemeğini yemedi. Yetişebilecek mi? Reis yine panik, yine panik. Reis spin atacaktı. Son anda kurtuldu. İnanılmaz bir devir drift yaptı. Driving skill'leri de gelişiyor bir anda. Reis koş. Reis koş. Öleceksin. Reis markete giriyor şu an. Reis girdi markete. Dolara doğru yürüyor. Tabii de reis doları gördüğü anda yavaş yavaş yürümeye başlıyor dikkat ettiğiniz gibi. Reis çünkü havalı, dolar para, para ayrı, yemek ayrı reis için. Evet, şu an alıyor bir şeylerini. Bakalım neler aldı. Sepetine gidiyor. Çok düşünüyor reis. Açsın reis. Al şunları ye artık, öleceksin.
User disconnected from your disconnected from your User joined your channel.
Evet. Bir şeyler girip çıkıyor reisin altında. Ne oluyor? Nasıl bir alışveriş bu? Hiçbir şey anlamadık.
Ee, bu nasıl bir market ya böyle?
Evet, insansız. Bu, bu, bu çok heyecanlı bir market. Biz bu heyecandan öleceğiz şu anda. Çünkü aldığı ürünlerin hiçbiri rafta yok. Hepsi de... Reis telefonu çıkardı. Telefonu yiyecek reis. Telefondan mı yiyecek? Ne yapacak reis? İnanamıyorum. Reis evet, hamburgerin arasına telefon koyacak.
User joined your channel.
İnanamıyorum, inanılmaz. Reis telefon yiyor hamburgerle beraber. Yiyorsun diyor. Ve reis şu an yedi hamburgerini ve enerjisi yerine geldi.
User joined your channel.
Çok güzel koştu. Bize güzel bir hareket yaptı. Reis şu an çok mutlu. Bir kedi gibi mayışmış bir pamuklar üzerinde cennete çıktı şu an.
User left your channel.
Reis şu an ağaçlara, palmiyelere doğru sürüyor, denize doğru sürüyor.
User joined your channel.
Çünkü hayatındaki en önemli ihtiyacı olan yemek yemeyi gerçekleştirdi. Reis şu an çok mutlu.
Reis şu an inanılmaz heyecanlı. fivem dünyasındaki ilk heyecanlı macerasını yaşıyor ve banka gelip gün batımına doğru bizi selamlayarak bize elveda ediyor.
User joined your channel.
Ben YüceAdmin, Reis'in fivem macerasını burada noktalıyoruz.
Niye oturmuyor ya? G ile oturabilirsiniz yazıyor.
Evet, Reis oturamıyor. Yeni bir macera başladı. Reis oturamıyor. İnanılmaz. Reis ne yapacak oturabilmek için ve oturdu.
Ah, oh, harika.
İkinci maceramızın da sonuna geldik. İkinci maceramız da burada bitiyor. Yeni bir macerada görüşmek üzere. Ben YüceAdmin.
Ya bu fivem çok güzelmiş ya. Gerçekten harika bir bölüm bizi bekliyor galiba yayınlarda diye düşünür.
Evet. Reis yemek yediği için artık düşünebiliyor.
<laughs> Manazara.
Evet, Reis
Yaz.
Manazarla baş başa bırakıyoruz köfteler.
Yayınlarda güzel iş yapar. Yayın adresim neydi acaba? Ah, ne güzel bir manzara. Güzel gerçekten.
Evet, Reis'i Reis'i manzarasıyla baş başa bırakıyoruz. Reis burada takılsın ve biz şu şimdilik size veda ediyoruz. Bu gibi maceraların devamını görmek istiyorsanız Twitch'te Rastgele Reis'i ziyaret edebilirsiniz. İlk macerası yemek yemekti. İkinci macerası banka oturmaktı. Üçüncü macerası ne olacak? Siz de merak ediyorsanız Twitch'te Rastgele Reis'i takip etmeyi unutmayın.
User left your channel.
Bence çok güzel maceralar da çıkacak buradan. Veda ediyoruz hepinize.